Burayı özlemişim Sedat.
Özlenmeyecek gibi değil efendim. Muazzam bir şehir.
Yabancılar İstanbul için ne der biliyor musun? Kirli inci.
Bilmiyordum efendim.
Ne kadar kirletirsen kirlet, hala güzel kalabilen bir inci. Onu ne zaman defnetmişler Sedat?
Bir ay önce efendim.
Beni bekleme zahmetine katlanmadılar. Yeşim, biricik yeğenim.
Araba hazır Leman Hanım. Ne zaman isterseniz çıkabiliriz.
Beyaz orkideler hazır mı?
Evet efendim.
O adama ulaşabildin mi Suzan? Mesut'a?
Adresini buldum efendim. Telefonunu da. İsterseniz kabristan dönüşü arayıp müsaitse...
Hayır. Önce Tunç'a hediye bakmak istiyorum. Çocuğun karşısına eli boş çıkmamak lazım.
Haklısınız efendim.
Çıkalım.
Tabii.
Hediye işi tamam değil mi?
Evet efendim. Siparişinizi otele teslim edecekler.
New York'taki borsacınız aradı efendim. Size danışması gereken bazı konular varmış.
Dünyanın parasını alıyor. Bir işi de bensiz becersin. Mesut'la ilgili ne buldun Suzan?
Uzun yıllar Güneydoğu'da görev yapmış biliyorsunuz. Hırçın bir tip. Deli dolu. Ancak sicili temiz. Tunç'la birlikte yaşıyor. Görünüşe göre de oğluna karşı epey ilgili.
İlgili öyle mi?
Neden güldünüz efendim?
Bütün bu mutsuzluk. Yeşim'in ölümüne giden yol. Tunç'un annesizliği. Hepsinin sebebi bu adam. Mesut. Şimdi de ilgili bir baba öyle mi? <laughs> Aman ne güzel.
Alo.
Mesut Bey'le mi görüşüyorum?
Evet benim. Siz kimsiniz?
Ben Leman Özmen Daniel. Yeşim'in halasıyım, hatırladınız herhalde.
Evet hatırladım. Buyurun.
Nasılsınız Mesut Bey?
İyiyim sağ olun.
Tunç nasıl?
O da iyi.
Acı haberden sonra hemen toparlanıp geldim. Yerleşir yerleşmez de siz geldiniz aklıma.
Biz?
Siz ve Tunç. Kaldığım otele gelseniz, bir görüşsek konuşsak.
Siz görüşmek istediğiniz insanları ayağınıza mı çağırırsınız Leman Hanım?
Şuna davet etmek diyelim mi?
Öyle olsun.
Peki.
Hangi otel?
Leman hala?
Canım benim. <laughs> Merhaba. Habersiz geldik, kusura bakmayın.
Önemli değil. Neye borçluyuz biz ziyaretinizi?
Merhaba. Ben Leman.
Memnun oldum, ben de Buket.
Biraz yalnız konuşabilir miyiz?
Tabii. Buket.
Tunç, hadi biz seninle odana geçelim.
Tamam.
Buyurun. Buyurun oturun.
Isırmaz değil mi?
Yok. Canı isterse ısırır.
Sabahki görüşmemizde sizi rahatsız ettiğimin farkındayım Mesut Bey.
Evet.
Bunu telafi etmek isterim.
Gerek yok.
Israr ediyorum.
Gerek yok diyorum.
Mesut Bey, Leman Hanım sizi ve Tunç'u hafta sonu misafir etmek istiyor.
Önceki karşılaşmamızda oluşan buzları eritmek için.
Bakın, benim bir işim var, çalışıyorum. Gerçi çalışmıyor olsam da teklifinize cevabım hayır olurdu.
Peki Tunç, o gelebilir mi?
Sanmıyorum.
Neden?
Sizden yanlış etkileneceğini düşünüyorum.
İlk görüşmenin heyecanıyla biraz aşırıya kaçmış olabilirim, kabul. Ama inanın kötü bir niyetim yoktu. Sadece Tunç'la biraz vakit geçirmek istiyorum, hepsi bu.
Hem hava değişikliği çocuğa da iyi gelecektir. Yaşadıklarını düşünürsek.
Bugün cuma, eğer izin verirseniz onu şimdi almak istiyorum. Pazartesi günü de kendi elimizle okuluna bırakırız. Akşamına da tekrar sizinle olur.
Kendisine de soralım. Tunç!
Efendim baba.
Bak, Leman halan hafta sonunu seninle birlikte geçirmek istiyor. Ne dersin?
Sen izin veriyorsan ben giderim baba.
Canım benim.
Tamam, öyle olsun.
Hadi eşyalarını toplayalım Tunç.
Tamam.
Teşekkür ederim Mesut Bey.
Garip.
Benim yeğenimin okuduğu okula bak. Ülkede bir sürü kolej var. Sırf bizim Amerika'da yatırım yaptığımız bir sürü eğitim kurumu var. Ama benim yeğenimin bu berbat okulda, küflü sıralarda ne işi var? Olacak şey değil.
Babası devlet memuru efendim. Özel okula gücü yetmez.
Mesut'un gücü ancak serserilere yetiyor. Oğluna iyi bir yaşam sunmak gibi bir derdi hiç olmamış.
Aa, Tunç geliyor.
Tunç, canım.
Görüşürüz. Hala ne işiniz var burada?
Yeğenimi okuldan alamaz mıyım yani?
Alırsın tabii. Şaşırdım sadece.
Birlikte biraz dolaşalım dedim. Güzel bir yemek yiyelim. Sinemaya gidelim ha? Ne dersin?
Sinemaya mı? Çoktandır gitmiyordun. Süper olur.
Hem sana sürprizlerim var.
Sürpriz mi? Ne sürprizi?
Yolda öğrenirsin. Hadi bakalım.
Hala çok merak ettim sürprizi. Söylesene.
Dur bakalım. Acele etme, biraz sonra. Hayırdır bu saatte? Yoksa Tunç'a bir şey mi oldu?
Bu gidişle olacak. Hem de çok kötü şeyler olacak.
Tunç'un hediyesi değil mi?
Hayır değil. Benden başka kimse benim oğluma bu kadar pahalı hediye alamaz.
Saçmalıyorsun.
Al şunu.
Hayır Suzan. O bilgisayar Tunç'un.
Öyle mi? Buyurun.
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Güvenliği çağırmamı ister misiniz efendim?
Ben çok isterim, çağırsana.
Tamam Suzan, gerekmez.
Bak, seni uyardım. Oğlumla oynama dedim. Çocuğumun dünyasını değiştirmeye kalkma dedim.
Tunç günü gelince benim olan her şeyin sahibi olacak. İstesen de istemesen de bu dünyaya girecek.
Ben yaşadığım sürece bu olmayacak. Tunç'tan uzak duracaksın, anladın mı beni? Uzak duracaksın.
Asıl sen uzak duracaksın ondan. Hatta yaklaşamayacaksın oğlum.
İnat etti. Efendim Leman Hanım.
Merhaba Mesut. Ne kadar üzüldüm anlatamam.
Anlamadım.
Şu tayin konusundan bahsediyorum. İnan üzüntümü ifade edecek kelime bulamıyorum.
<laughs> Ne tayini, ne diyorsun sen?
Ne yani, haberiniz yok mu?
Bak, adam gibi konuşacaksan konuş, delirtme beni.
Lütfen kabalaşma Mesut. Erzurum'a tayin edildiğini duydum. Sanırım sana daha henüz bildirilmedi.
Ne? Erzurum mu?
Evet. Hem de bu mevsimde. Hadi sen neyse de Tunç için bayağı zor olacak. Teşekkür ederim Suzan.
Mesut'un tayini bizzat bakan tarafından durduruldu. Galiba araya müsteşar girmiş.
Bu çok ender rastlanan bir durum değil mi?
Evet efendim. Aynı zamanda Mesut'un teşkilatta çok tutulan biri olduğuna işaret.
Peki önerin ne? Tunç'u nasıl alacağım Sedat, onu söyle bana.
Böyle parlak sicile sahip bir adamdan çocuğun velayetini almak kolay değil.
Sicili umurumda değil. Tunç'u istiyorum. O serseri babası benim verdiğim hiçbir şey veremez o çocuğa. Kendi çocuğum olmadı belki ama artık Tunç var. O çocuk artık benim her şeyim. Benim olan her şey de onun.
İyi de efendim.
Bana mazeret getirme. Tunç'un velayetini alacağız. Mesut'un hayatını didik didik edeceksin. Bir yerlerde mutlaka bir çatlak vardır. Mahkemede koz olarak kullanabileceğimiz her şeyi istiyorum. Anlaşıldı mı?